Merhaba. Bugün e, birlikte çalıştığımız e, Özlem Hanım bizimle birlikte olacak. Kendisi menajerimizdir. Oyuncularımızın birkaç sorusu var kendisine. Özlem Hanım, önce kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Biliyorsunuz Özlem Sevdiren, e, cast ve menajerlik kısmında çalışıyorum yaklaşık on yıldır. Tiyatro oyuncusuyum. Sektöre yeni yüzler kazandırmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bir çalışma sürdürüyoruz.
Şimdi selebriti isimlerle de çalıştığınızı biliyoruz sizin.
Hı hı.
Peki e, no name olan, işte alaylı olan, sıfırdan başlayan oyuncular için e, ne düşünüyorsunuz? Nelere dikkat etmeliler?
Menajere gelir zaten hani oyuncu olmak isteyen ya da bir ajansa gider. E, daha deneyimsizse, daha profesyonel bir çalışma sürdürmek istiyorsa konuyla ilgili menajere gelir. Ama e, deneyimsizse ve eğitimsizse biz çalışmayı tercih etmiyoruz. Ama bunlar hiç çalışamayacak mı bizimle? Tabii ki çalışacaklar. Bunun için eğitime dahil ediyoruz. Yani eğitim almaları gerektiğini söylüyoruz. Çünkü oyunculuk uzun bir yol. Eğer eğitimden algıladıklarını işte kamera karşısında bizlere iyi performans gösterebiliyorlarsa biz onların kariyer planlarıyla ilgili benim çalıştığım kısma geçiriyoruz. E, Metod Akademi ile birlikte çalışıyoruz biliyorsunuz. E, benim kendi tabii ki e, kendi çalıştığım birçok proje var. Hani bildiğimiz yapım şirketleri var, projeler var.
Özlem Hanım, şu çok meşhur olan audition çekerken nelere dikkat etmeliyiz sorusuyla tekrar karşılaşacaksınız. Çünkü bütün oyuncularımız, oyuncu adaylarımız bunu çok merak ediyorlar. Bir de iki soru olsun audition'la ilgili.
Hı hı.
Genelde biz göğüs planla çekilmesini, sizler bize öyle söylüyorsunuz.
Hı hı.
Yönetmen de ona bakıyor.
Hı hı.
Göğüs planla audition'ı veriyor. Peki mizansenli bir e, metin geldiği zaman eline boy plan çekilmesi gerekecek veya hareketlerle vermesi gerekecek. Bu durumu da kabul ediyor musunuz?
İlk sorunuza cevap vereyim. Audition bizim büyük bir sorunsalımız. O yüzden ekstra bir audition dersine <laughs> giriyoruz. Çünkü e, oyunculuk, işte temel oyunculuktan kameraya geçişe, kameraya geçiş eğitimine girdikten sonra e, bir de audition'da küçültmemiz gereken yerler var yani. Çünkü audition'da çok doğal halimizi istiyor yönetmen.